While you trying to fit, I'll disappear. Oh yeah. No time for no bad energy. You don't want no smoke, you don't want none of that. No, no, you won't be my friend of me. I won't show no love, you won't get none of that. No, no time for it. No time for it. No time for it. Life's too short, life too small. No, no, no bad energy, no. No, no. No bad energy, no bad energy, no. No, no, no. Paper can't delay, no, we have no time to waste. Better use up your days, so better come stack your, stack your, stack, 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 stack your paper. If they screw face, so no, handle with grace, so yeah, don't sweat. Oh yeah. No time for no bad energy. You don't want no smoke, you don't want none of that. No, no, you won't be my friend of me. I won't show no love, you won't get none of that. No, no time for it. No time for it. No time for it. I don't want no bad energy, no. No, no, no bad energy, no bad energy, no.
Heyecan, beklentiler, duygular had safhada. Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Aksiyon başladı bile. Barcelona, Galatasaray, Kylian Mbappe! Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama, değil mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Taç atışı kullanılacak. Faul, kolay bir karar. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve müdahale geldi. Yaratıcı bir pas deniyor.
Sert bir müdahale oldu. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Hemen müdahale etti. Cannavaro. Taç kullanılacak. Takım arkadaşını yolladı. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Umut vadeden bir pozisyon. Topu uzakta ve şut geldi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Taç atışı gelecek. Ve pasa müdahale geldi. Boşluğa doğru oynadı. Jimenez topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Ve top havada. Sağ oynuyor. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Rijkaard topu uzaklaştırıyor. Sağdan güzel koşuyor. Sağ kanattan harika bir koşu. Barnes. İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Şahane bir müdahale. Gole geldi. Top boşa çıkıyor. Topu yolladı. Kaleyi deneyecek. Ve top sahip şut deneyecek. Ve top uzaklarda.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
There will be 1 minute added time.
Camavinga! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine
Ve ilk devre tamamlandı. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. Evet, ilk yarı sona erdi.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık.
Please keep your eye.
Yeniden bir aradayız.
Galatasaray hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Mükemmel düşündü. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Bitirilmesi gereken bir fırsat varsa aradıkları isim kesinlikle o. Yakalayabilecek mi? Son vuruş. Gol! Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Ve top dışarıda.
Substitutions taking place.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Pas yerini bulamadı. Barnes. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Heung-min Son. Barnes. Ve vurdu. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı. Barcelona bu maç epeyce uzun top denedi. Sahaya bu taktikle çıktıklarını söyleyebiliriz.
Sence iyi bir strateji mi? Bitirebilecek mi? Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Şimdi Victor Osimhen yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Substitution for Barcelona, number 23, Hazard. Coming on the field is number 29, Barcola.
Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı.
Substitution.
Aradan bir pas. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Ortayı yolladı. Topu bekletmeden geri aldılar. Büyük şans. Muhteşem, inanılmaz bir gol. Leroy Sané'den.
The goal scorer for Galatasaray after 82 minutes is number 10, Leroy
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Koşulara da pasa da bayıldım.
Sané.
Savunmayı epey zorluyorlar.
Substitution for Barcelona, number 18, Busquets.
Golü bulması hiç uzun sürmedi.
Coming on to replace him is number 16, Rodri.
Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Güzel yakaladı. Saka.
There will be 5 minutes added time.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Ve topu karşılıyor. Kaleyi deniyor. Ve top ortada. Ve top uzaklarda. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. İleriyi gördü. Buraya kadar maç bitti.